Değerli basın mensupları, şehit aileleri, kardeşlerimiz, yakınları e, ve malul gazilerimiz, muharip gazilerimiz. Bugün Sayın Başkan da izah etti, açıklama yaptı. Ama ben tekrar açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Türkiye genelinde bugün on dört otuz itibariyle e, Ankara'da Ulus'ta Anıtkabir'de on dört otuz itibariyle şehit, şehitlerimize olan hassasiyetimizi e, noktasında Türkiye genelinde bugün bir açıklama olacak. Ben Muharip Gaziler Dernek Başkanı olarak, Muharip Gazilerimiz olarak e, sözü Sayın Başkanımıza bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Ali Osman Özkaya, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Kırşehir Şube Başkanı. Buyurun.
Tamam. Evet arkadaşlar, değerli basın mensupları, kıymetli başkanlarım, derneklerimizin saygıdeğer üyeleri, canlarımızı ve uzuvlarımızı uğruna feda ettiğimiz asil Türk milleti. Bugün Aziz Asker Dernekleri olarak aynı gün ve saatte ülke genelinde terörü lanetleyen bu basın açıklamasını hep birlikte yapmaktayız. Biz asker dernekleri olarak on iki silah arkadaşımızın şehit edildiği hain saldırıyı lanetliyoruz. Bir vatan on iki can, on iki Mehmet, on iki evlat, on iki ana, on iki baba, on iki eş, on iki yiğit. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Türk milletinin başı sağ olsun. Kahramanlarımızın ruhları şad olsun. Bilinmelidir ki kanları yerde kalmayacaktır. Bugün gerek yurt içerisinde gerekse yurt dışında birçok noktada ülkemiz, bayrağımız ve Türk milletinin huzur ve güven içerisinde yaşaması için göz kırpmadan, canlarını hiçe sayarak her türlü zor şartlarda görev yapan silah arkadaşlarımız, vatan size minnettardır. Ayağınıza taş değmesin. Bizler bu kutsal görevi sizlere devretmiş emekli ve gazi silah arkadaşlarınız olarak duyuruyoruz ki her görevde hazır ve talibiz. Binlerce yıl önce yaşadığımız bu coğrafyamız ve konumumuz dün olduğu gibi bugün de emperyalist güçlerin hain emellerinin hedefindedir. Şehit kanları ile bedeli ödenmiş bu topraklar bir karışı için bile can vermekten çekinmeyen bir millet tarafından yurt edinilmiştir.
Bu ülkümüzün sonsuza kadar bu azim ve kararlılıkla devam edeceğini tüm dünyaya duyuruyoruz. Güvenlik olmadan huzur ve esenlik olmaz. Adalet tesis edilemez ve refah gerçekleşemez. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğini tehdit eden tüm terör örgütleriyle kararlılıkla mücadele eden Milli Savunma Bakanlığımızın ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sonuna kadar yanında ve destekçisiyiz. Acımız kadar öfkemiz de büyüktür. Bu yolun şehitlik yolu olduğunu söyleyerek gözünü kırpmadan vatan savunmasına koşan aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin dökülen her damla kanının hesabı sorulmalıdır ve sorulacağına inancımız tamdır. Aziz şehitlerimiz, kanınız yerde kalmayacaktır. Ruhunuz şad olsun. Aziz şehitlerimiz, vatan size minnettardır. Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği, Türkiye Muharip Gaziler Derneği, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği, Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Derneği olarak kamuoyuna saygıyla duyururuz.